Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ata ve Can var. Bugün sizlerle birlikte balon oyunu oynayacağız. Balon oyununu bilmeyenler vardır. Bilenler çok vardır. Neyse oyuna geçelim hemen.
Evet.
Merhaba ilk önce. Benim ismim Can.
Merhaba. Benim ismim Ata. Evet, şimdi bu top yere değerse yanıyoruz.
Atlamışsın. Evet arkadaşlar.
En baştan başlıyoruz.
Evet.
Yere tek yukarıda tutmaya çalışacağız. Evet, sen ne olmak istiyorsun?
Şimdi şöyle bir durum var, anlatayım.
Atlayacağım.
Ya kafayla yapacağız ya elle de şöyle, elle 3 tane şey var.
Elle yapacağız.
Tek parmak üstünde yapabiliriz. Elle böyle de yapabiliriz ve böyle yapabiliyoruz.
Ve bacak.
Ve bacak var, böyle pıt diye sektiriyoruz.
Bacakla yapabiliyoruz.
Bir de böyle.
Ama en zorlaşınca göbekle falan var. Oho, daha neler
Daha
Ama biz
var.
çok var arkadaşlar.
zor kısımlarını yapmayacağız tabii.
Evet, zor kısmını yapmayacağız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar başlayalım.
Evet.
Şuraya koyalım.
Ben parmağım.
Arkadaşlar.
Ben elim.
Ya oğlum en kolayını seçtim.
Ay yapma yapma. Az önce yanlışlıkla bir şey yaptım arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok.
Neyse başlayalım.
Evet, başlıyoruz.
Başlıyoruz. Ben buradayım arkadaşlar. Kameranın önündeyim. Bekleyin ya.
Başlıyoruz.
Can sen, Ata sen böyle, Can sen şuraya.
Ben bacağım.
Tamam ben buradayım.
Bacağım ben.
Tamam bacak. Ben elim.
Elsin.
Ay bana da kafa kalıyor.
Tamam. Tamam. Can kafa, Rüzgar, el, ben de bacak.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Ben de oh ay ah anne ah ah hadi hadi ah ah gitti arkadaşlar.
Bana pas, bana.
Bu videoda en çok kimi sevdiğiniz aramızdan veya en çok kim daha iyi oynadığını bu oyunu en çok daha iyi, en iyi kim oynuyor onu da yorumlara bekliyoruz, yazın.
Evet.
Evet.
Ah.
Ve abone olmayı unutmayın.
Oğlum ya.
Like atmayı da unutmayın.
Evet. Ata al.
Oğlum Rüzgar sen de kafalı.
Oo, el el. Rüzgarda.
Kafa.
Acan. Al. Al. Acan. Al. Allah. Ah be, eğlendik.
Yere düştü.
Evet şimdi savaşıyoruz.
Bir daha başlıyoruz.
Şimdi öbür videolarda size Hot Wheels'la ilgili de bir şey çekeceğiz.
Başla.
Ve bizim de kardeşimle ikimizin bir YouTube kanalı var. Açmaya çalışıyoruz. Annem giremiyor. Onu da izlemenizi kendi kanalındaki YouTube'u açan kişi yani Rüzgar izlemenizi çok istiyor. O 12 aboneden herkes izlesin. İsmini Söyleyeceğiz daha yani bilmiyoruz, giremediği için.
Evet, daha sonra hani bilmiyoruz.
Annem neyse devam ediyoruz.
Ve başlıyor. Rüzgar başla.
Tamam.
Elle.
Attım.
Abicim ne zaman değişecek acaba?
Ay!
Of, çok kapı.
Oğlum kafa yaptı.
Kafa yaptım be.
Ben de kafaydı.
Bir daha başladık.
Attım.
Aa, şimdi farklı yapalım.
Ay!
Evet, şimdi farklı yapıyoruz.
Farklı yapalım.
Seninki kafa olsun. Seninki bacak olsun.
Bacak yaptım ben.
Aa, bacak mı yaptın?
Ben bacak
Seninki el olsun.
Benimki el. El.
Benimki ne olsun?
Seninki ne?
Bacak.
Bacak.
Benim kafa olsun.
Evet, ben başlıyorum.
Kafa.
Senin kafa, benim bacak, onun el. Hadi. Aa, bu ne?
Aa,
Bir daha, bir daha.
Kafa. Sen ne yapıyorsun?
oh! Can!
Oo, az önce çok havalı bir hareket yaptım, göstereyim. Bakın bunu yorumlara yazın, ben daha iyiyim, haberiniz olsun böyle.
Ya arkadaşlar Can'a inanmayın, ben daha iyiyim. YouTube kanalı sahibi benim.
Bakın gözüm kapalı bile yapıyorum bakın.
Git.
Gözüm kapalı.
Ayak.
Açayım ya abi, gelme.
Oo, bu bitmeyecek galiba.
Oğlum sen elde miydin? He. Bitti.
Bir daha başlıyoruz.
Yeah.
Bu sefer herkesinki değişecek.
Ben ayak, ben ayak, ben ayak, ben ayak.
Hayır.
Ne çok. Neyse başlıyoruz.
Oo. Başladık.
Ayak.
Hadi.
Ben ayaktım. Ay ben ayaktım, sen kafasın hala.
Ben ayaktım. Ben ayak oldum.
Tamam. O zaman ben elim. Ben değilim, sen ayak. Bir dakika, sen ayak, ben el. Sen de kafa.
Ben başlıyoruz.
Öyle dışarı sıcak ki biz bir dışarıya çıktık, atletimi
Lan!
Ata sana atacağım artık, kafadasın, unutma.
çıkarttım ya.
Yo kafadasın.
Yo, elle.
Değiştirdik.
Hayır.
Ya kafadasın. Oğlum sen de el yaptı. Herkes el yaptı arkadaşlar.
Ya.
Evet, şimdi ben parmağım. Gördüğünüz gibi.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Ata çok iyiydi.
YouTube kanalı sahibi benim hadi. Yapmayın bak, video olmayacak.
Tamam ya. Ama sen koydurtmayacaksın böyle gidersin. Ne olur abone olun. Rüzgarla bir... Aa, kafayla vurdum farkında değilken. En iyisi benim işte demedim mi farkında değilken bile.
Değil bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Bacak.
Ben kafa vuracağım.
Bacak.
Oh, aa bacak.
Oh!
Dışarıya çıkamam çünkü dışarıda virüs var.
Lan ne yapıyorsun?
Oh!
Allah, ben ne yapıyorum?
<laughs>
Aa!
Aa! Lan bacak yok.
Ben bacaktayım, bekle.
Hadi.
Ben bacak.
<laughs> Evet arkadaşlar. Çok yorulduk. Artık burada da videomuz bitti.
Hayır, bitmedi. Size bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Size.
Evet, Can bir söylesin.
Lan çekil lan.
Aa! Tamam.
Çekilin.
Hadi devam.
Videomuz bitti arkadaşlar.
Bekle bekle, bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Durun durun, ben de bir şey söyleyeceğim.
Ve Can da bir şey söyleyecek. Onu dinleyip ondan sonra video bitiyor.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Ve bay bay.
Ne söyleyeceğimi söylüyorum. Ben çok komik biriyim. Ve en aralarındaki en iyisi de bendim. Ama bunlar beni en iyi yaptırtmamaya çalışıyor. Yani o yüzden aralarındaki en iyisi benim.
Ya.
Şimdi söyleyeceğim esas şey de sizi çok seviyorum. Tekrar görüşürüz diyorum ve
Evet, seviyorum.
Evet.
eyvallah diyorum.
Bay bay.
Hayır,
Eyvallah.
Bay bay.
goodbye.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.
İki kere aynı şeyi söyledim.